1915 yılının yazıydı. Gelibolu sessizdi. Boğazın suları neredeyse kıpırdamıyordu. Uzakta top sesleri yankılanıyordu. Ama bu tarafta hava garip biçimde sakindi. Sis denizden yavaşça yükseliyordu. Sabah güneşi gri bulutların arkasında kaybolmuştu. Ne tam sıcak, ne tam soğuktu hava. Ama insanın içine işleyen bir serinlik vardı. O gün İngilizlerin 5. Norfolk taburu ileri harekete geçecekti. Askerler sabahın erken saatinde mevzillerindeydi. Yüzleri yorgundu, gözlerinde endişe, ellerinde titrek bir kararlılık vardı. Albay Horace Beauchamp dürbününü kaldırdı, uzak tepeleri inceledi. Ama sis her şeyi yutmuştu. Görüş neredeyse sıfırdı. Kendi kendine mırıldandı. "Tanrı bugün bizimle olsun." Arkasındaki genç askerler sessizce bakıyordu. Çoğu bu toprakların adını peki bir tay bile yeni duymuştu. Kimisi Londra'dan, kimisi Norwich'ten gelmişti. Hepsi evlerinden binlerce kilometre uzaktaydı. Kampta çay kazanı fokurduyordu. Ama kimsenin içi çay içmek istemiyordu. Korku sabah havasına karışmış gibiydi. Bir asker cebinden bir fotoğraf çıkardı. Fotoğrafta küçük bir kız vardı. Altına titrek bir yazıyla "Seni bekliyorum baba" yazılmıştı. Asker fotoğrafa baktı, derin bir nefes aldı ve geri koydu. Komutanın sesi duyuldu. "Herkes hazır olsun. 7.30'da ileri hatlara geçiyoruz." Askerler tüfeklerini kontrol etti. Sadece metal sesleri ve ayak sesleri duyuluyordu. Kimse konuşmuyordu. Zaman bile yavaşlamış gibiydi. Güneş tepenin ardından yükseldi ama ışığı bile solgundu. Gökyüzü griydi. Sis kalın bir perde gibi boğazın üzerine çökmüştü. İlk top sesi duyulduğunda yer titredi. Toprakta yankılanan gürültü sanki gökyüzünden geliyordu. Ama biraz sonra yine sessizlik oldu. İngiliz taburu yürüyüşe geçti. Yaklaşık 270 asker düzen içinde ilerliyordu. Adımlar yavaş, nefesler sessizdi. Önlerinde sadece birkaç metre görebiliyorlardı. Sisin ardında ne olduğunu kimse bilmiyordu. Ayak sesleri toprağa karışıyordu. Ne bir emir sesi, ne bir bağırış. Sanki herkes aynı anda nefesini tutmuştu. Bir asker fısıldadı. "Efendim, yol gözükmüyor." Albay Beauchamp kısa bir bakış attı. "Devam edin," dedi sadece ama yüzündeki ifade gergindi.
Tabur dere yatağını geçti, küçük bir tepeye yöneldi. Rüzgar kesilmişti. Ne bir kuş sesi, ne bir yaprak hışırtısı. Dünya durmuş gibiydi. Birden telsiz subayı seslendi. "Bağlantı gitti efendim." Albay yaklaştı. "Tekrar dene." "Deniyorum ama hiçbir ses yok." Albay başını kaldırdı, gökyüzüne baktı. Sisin arasında sanki bir şey vardı. Hafif bir parıltı. Ne güneş, ne ateş ama garip biçimde huzursuz edici bir ışık. Askerlerden biri kısık sesle söyledi. "Yukarıdan geliyor gibi." Kimse cevap vermedi. Yalnızca sessizlik. Bir çığlık duyuldu. Ön saflardan gelmişti. Sonra tekrar sessizlik. Ne bir çatışma, ne bir patlama. Taburun arkasındaki askerler öndekilerin görünmediğini fark etti. Sis her şeyi yutmuştu. Sanki bir duvar gibiydi. Albay dürbününü kaldırdı ama hiçbir şey göremedi. Sadece gri bir perde. "Ses verin!" diye bağırdı. Cevap gelmedi. Bir asker öne atıldı. "Efendim, ileriye gideyim mi?" Albay düşündü. "Hayır, olduğun yerde kal," dedi. Ama asker birkaç adım atmıştı bile. Ve o da kayboldu. Geri dönmedi. Nefes almak zorlaştı. Havada metal kokusu vardı. Toprak sanki ıslak demir gibi kokuyordu. Uzakta bir top sesi daha geldi ama bu ses boğuktu. Sanki suyun altından geliyordu. Albay fısıldadı. "Savaşta bile böyle bir sessizlik görmedim." Tam o anda yeni bir ışık belirdi. Sisin içinden süzülen küre biçiminde bir ışık. Yavaşça hareket ediyordu. Ne yanıyor ne sönmüyordu. Sadece oradaydı. Askerler dondu kaldı. Hiçbiri nefes bile alamadı. Işık yavaşça yükseldi. Gökyüzüne doğru süzüldü. Sonra bir anda kayboldu. Albay arkasına baktı ama çevresinde kimse kalmamıştı. Bir dakika önce 30 kişiyle yürüyordu. Şimdi sadece 6 kişi vardı. Kalanlar panik içindeydi. "Efendim, onlar nereye gitti? Yer yuttu sanki." Albay sessizce geri çekilin dedi. Ama geri dönüş yolu da yoktu. Sis yönlerini yok etmişti. Pusula dönüyor ama ibre sabitlenmiyordu. Ve o gün 12 Ağustos 1915'te 5. Norfolk taburu bir daha hiç görülmedi. O sabah Türk askerleri de aynı bölgedeydi. Anzak koyuna bakan yamaçta mevzilenmişlerdi. Gözleri İngiliz taburunun ilerleyişindeydi. Ama kısa süre sonra kimseyi göremez oldular. Bir asker defterine şöyle yazdı.
Karşı tepeye sis indi. Sonra garip bir ışık belirdi. İngilizler o ışığın içine girdi. Bir daha da çıkmadılar. Komutan önce inanmadı. Belki geri çekildiler dedi. Ama saatler geçti. Hiçbir hareket olmadı. Ne çatışma vardı, ne ses, sadece sessizlik. Öğleye kadar sis dağılmadı. Rüzgar yoktu, hava ağırdı, toprak önemliydi. Türk devriyeleri ilerledi. Karşı hattı kontrol ettiler ama hiçbir iz bulamadılar. Ne ceset, ne silah, ne ayak izi. Sanki yüzlerce asker hiç var olmamış gibiydi. Sadece bir çadır kalıntısı vardı. O da boştu. Aynı gün Türk komutanlığı rapor tuttu. Raporun sonunda şu satırlar yazıyordu. Düşman birliğinden iz yok. Sis içinde kayboldukları sanılıyor. Bu olay kısa sürede cephede yayıldı. Bazı askerler bunun doğal bir sis olmadığını söyledi. Bazıları ise Allah'ın mucizesi dedi. Ama kimse ne olduğunu açıklayamadı. Günler geçti, İngiliz tarafı kaybolan taburdan haber alamadı. Telgrafla bilgi istediler. Türk cephesi şu yanıtı verdi. Böyle bir esir alınmadı. Arama ekipleri gönderildi ama hiçbir iz bulunamadı. Sadece bir tüfek dipçiği bulundu. Üzerinde N. Company yazıyordu. Ama o bile yanmış durumdaydı. Yıllar geçti, savaş bitti. İngiltere'de bu olay için soruşturma açıldı. Bazı tanıklar ifadelerinde şöyle dedi. Gökyüzünden bir sis indi. İçine girdiler, bir daha çıkmadılar. Bir başka asker şunları anlattı. Bulut değil gibiydi, daha çok ışık gibiydi. Ve o ışığın içindeyken hiçbir ses duyulmuyordu. Bu ifadeler uzun yıllar gizli tutuldu. Bazı insanlar inanmadı. Bazıları ise bu olayın gerçek olduğuna inandı. 1967 yılında 3 Yeni Zelandalı asker aynı olayı yeniden anlattı. Yıllar geçmişti ama detaylar aynıydı. Beyaz bir bulut indi. İçine giren İngiliz taburu bir daha görünmedi. Bu ifadeler üzerine İngiliz ordusu yeni bir araştırma başlattı. Ama sonuç aynıydı. Hiçbir kanıt bulunamadı. Tarihçiler bu olayı farklı yorumladı. Kimine göre tabur yanlış yöne ilerleyip bataklığa saplandı. Kimine göre dost ateşiyle yok oldular. Ama hiçbir teori neden hiçbir iz bulunmadığını açıklayamadı. Bazı araştırmacılar bu olayı zaman kayması olarak yorumladı. Bazılarına göre askerler başka bir boyuta geçti. Elbette bu sadece bir tahmin. Ama o sabah orada yaşanan sessizlik hala açıklanamadı. Bugün Gelibolu'da o bölgeye gidenler hala aynı şeyi anlatır. Sabah erken saatlerde bazen ince bir sis tabakası belirir. Rüzgar yön değiştirir ve bir anlığına uzaktan ayak sesleri duyulur gibi olur. Bazıları o günün yankısı der. Bazıları hala oradalar diye fısıldar.
Savaş sona erdiğinde kaybolan taburun hikayesi bitmemişti. Aileler mektuplar yazdı. Onlardan haber var mı diye. Cevap hep aynıydı. Kayıp. İngiltere'de Norwich kasabasında bir anıt yapıldı. Üzerinde şu yazı vardı: 5. Norfolk Taburu. Kayıplarımızı onurla anıyoruz. Ama o anıta bakan her anne içinde aynı soruyu taşıyordu. Acaba bir gün geri dönerler mi? Bazı aileler rüyalarında sevdiklerini gördü. Sisli bir tepede yürüyen askerler. Ne konuşuyorlar, ne dönüp bakıyorlar. Sadece yürümeye devam ediyorlar. Yıllar geçti. 1960'larda bölgede yapılan kazılarda birkaç kemik bulundu. Ama kimlikleri belirlenemedi. DNA testleri sonuçsuz kaldı. Bazı parçalar İngiliz ordusuna teslim edildi. Ama resmi rapor yine aynı cümleyle bitti. Kesin kimlik tespiti yapılamadı. Aradan 100 yıldan fazla zaman geçti. Ama Gelibolu'da sabah sis çıktığında bazı köylüler hala aynı şeyi söyler. O sabahki gibi kokuyor hava. Belki de zaman o taburu hala içinde tutuyordur. Belki de onlar bir savaşın değil, bir hikayenin parçasıdır artık. Bugün bile bu olay konuşuluyor. Bazı tarihçiler bunun sadece bir savaş karmaşası olduğunu söylüyor. Bazıları ise mantık yetmez diyor. Gelibolu'da kaybolan 267 askerden tek birinin bile bedeni bulunmadı. Ne toplu mezar, ne belge, ne tanık ifadesi bu gerçeği değiştirebildi. Bazı araştırmacılar 1915 tarihini modern çağın ilk toplu kayboluş olayı olarak tanımlıyor. Ama tarihçiler buna karşı çıkıyor. Bu sadece savaşın karanlığı diyorlar. Hangisi doğru? Kimse bilmiyor. Ama bir gerçek var. O gün bir tabur gerçekten kayboldu. Ve şimdi her sabah o topraklara sis çöktüğünde, rüzgarın yönü değiştiğinde, birkaç saniyeliğine o ayak seslerini duyar gibi oluyorsun. Ne ses çıkıyor, ne gölge beliriyor. Ama sanki oradalar, bir adım ötede. Belki de bazı taburlar sadece savaşta kaybolmaz, zamanın içinde de kaybolur. Belki de bazı taburlar sadece savaşta değil, zamanda da kaybolur. Ama bazı sesler o kaybolan sisin içinden bile yankılanır. Bu sesler savaşın ortasında yazılmış mektuplardır. Şimdi o mektuplardan ikisini dinleyelim. Askerlerin mektupları. İlk mektup, İngiliz askeri Edward'ın mektubu.
Bu satırlar yıllar sonra bulundu. Çamurun altında paslı bir mühürle kapatılmış bir zarfın içindeydi. Üzerinde titrek bir el yazısı vardı. Tarihi 11 Ağustos 1915. Yani kaybolan taburdan yalnızca bir gün önce. Kağıdın kenarları solmuştu ama kelimeler hala canlıydı. Sevgili Mary, bu satırları belki hiç okumayacaksın ama yazmak istedim çünkü sabah sessizdi ve içimde garip bir hisle uyandım. Dün gece gökyüzü çok farklıydı. Ay sisin arkasında solgun bir yüz gibi görünüyordu. Sanki birileri bizi izliyordu. Burada her şey gri. Toprak gri, gökyüzü gri. Bizim yüzlerimiz bile gri artık. Ama içimde küçük bir umut var. Belki bu mektup sana ulaşır. Belki biri bulur, okur ve beni hatırlar. Asker arkadaşlarım sessiz. Herkes kendi içine kapanmış durumda. Kimse konuşmuyor ama hepimiz aynı şeyi düşünüyoruz. Acaba sabah ne olacak? Komutan Beauchamp bugün ilerleyeceğimizi söyledi. Hiç kimse ses çıkarmadı. Sadece rüzgarın sesi vardı. Ama rüzgar bile sanki korkuyordu. Mary, bilmeni istiyorum. Ben seni çok sevdim. Bu savaş beni senden ayırdı ama sevgimi silemedi. Senin gözlerini hatırladığımda buradaki sis biraz daha dağılır gibi oluyor. Bazen geceleri dua ediyorum. Eğer bir mucize olursa eve dönersem sana uzun uzun anlatacak çok şeyim olacak. Ama dönemezsem bu mektup benim yerime konuşsun. Belki bir gün birileri burayı ziyaret eder ve toprağın altında yatan bir askerin hikayesini hatırlar. O zaman bilsinler ki biz savaşmak için değil, geri dönebilmek için yürüdük. Bizi unuttular belki ama biz hala buradayız. Bu topraklarda, sisin içinde sessizce bekliyoruz. Seni seven Edward. Mektubun sonundaki imza soluktu ama hala okunuyordu. Edward. Ve o gün Edward isimli bir askerin adı kayıp tabur listesinde yazılıydı. İkinci mektup. Türk askeri Mehmet'in mektubu. Bu mektup Arıburnu cephesinde görev yapan bir askerin cebinden çıktı. Üzerinde kurşun izleri vardı ama içindeki kelimeler hala sıcaktı. Tarih yine aynıydı. 11 Ağustos 1915. Canım annem, burada hava yine sessiz. Sabahın ayazı kemiklerime kadar işliyor. Ama biz alıştık artık. Geceleri top sesleri duyulmasa garipsiyoruz neredeyse. Dün gece nöbetteydim. Gökyüzüne baktım. Bir yıldız kaydı. O an aklıma sen geldin. Oğlum deyişin geldi kulağıma.
Burada herkes sessiz anne ama hepimizin yüreği aynı. Kimi memleketini düşünüyor, kimi sevdiğini, kimi sadece bir yudum suyu. Ben iyiyim, merak etme. Yemek az, su az ama umut var. Komutan sabah İngilizlerin ilerleyeceğini söyledi. Biz de hazırlanıyoruz. Korku yok içimizde, sadece dua var. Belki yarın bu mektubu gönderemem ama bir mucize olursa birileri bulur, sana ulaştırır. Eğer bir gün buralara gelirsen ve denizin kıyısında sessiz bir rüzgar eserse, bil ki o rüzgar benim nefesimdir. Sana sarılamadım anne ama son nefesimde seni düşündüm. Hakkını helal et. Oğlun Mehmet. Mektup orada bitiyordu. Ama arkasına küçük bir cümle daha yazılmıştı. Solgun, neredeyse silinmiş bir yazıyla. Bizi unutan olursa rüzgar hatırlatsın. Ve o sabah sisin içinden kaybolan İngiliz taburuyla aynı bölgede savaşan Türk askerleri birkaç saat sonra aynı gökyüzünün altında sustu. Bugün hâlâ Gelibolu'da sabah sis çöktüğünde rüzgar denizin üzerinden geçer. Belki biri hâlâ Mary der, belki diğeri anne. Ama ikisi de sessizliğin içindedir.